Evet, son bölüme geldik ve burada da artık e, intellektus şeklindeki bir aklın potansiyelinden bahsedecek. Yani e, getirmeye çalıştığı yere getiriyor aslında. Son projesi de bu. Ve insanın e, özgürlüğü ancak ve ancak şu an biraz sonra anlatacağı şekillerde gerçekleşecek. Ama tabii nasıl bir özgürlükten bahsedeceğini daha öncesinde de e, biraz, biraz demeyeyim çoğunlukla bahsetmiş oldu. Yani böyle bizim anladığımız manada, hakiki manada bir e, dışarı çıkış, bedenden bağımsız bir şekilde düşünüş, e, sadece zihne odaklanma, işte nefsin arzularından, heva ve heveslerden e, çıkma diye anlatılan o anlatıların tam tersi olarak daha makul bir seviyede e, bir şeylerden bahsetmeye çalışacak. Çalışmıştı da zaten çünkü duygular diye bir şey vardı ve bu duygular insanı hem pasif hale, edilgin hale getiriyordu hem de onların bazı kullanımları insanı etkin hale de getirebiliyordu ama bir kaçış yoktu sonuç olarak o duygulardan. Şimdi burada da mesela ilk başta e, bu iddia ile başlayacak tabii ki. Yani biz bu e, rasyonel alan, rasyo olarak adledilen aklın potansiyellerini nasıl kullanabiliriz? Ve bu şekilde zihinsel bir özgürlük nasıl olabilir ve mutluluk denilen şeye nasıl e, ulaşılabilir bu aklın kudreti denilen şey, aklın potansiyeli denilen şey. Ve tabii ki bundan sonraki kısımda da entellektus olarak söylenen aklı da nasıl mükemmel bir şekilde kullanmış olacağımızı e, göstermiş olacak. Yani rasyonelden yola çıkarak, rasyo dediği akıldan yola çıkarak artık böyle kapsamlı bir şekilde anlayan bir akla, yani mükemmel bir akla nasıl ulaşacağımızdan bahsedecek. Şimdi tabii onun e, söylediği şeylerden birisi de mesela işte bu aklın duyguları bastırması ya da sahip olması diye bir şeyden bahsedebiliriz. Yönlendirerek. Ama mutlak bir hakimiyetten asla bahsedemeyiz. Yani burada gene e, stoacılara karşı bir e, karşı çıkış var. Reddiye var aslında. Çünkü Stoa'da da mesela genel anlamda burada anlatıldığı şekliyle söyleyecek olursak bu duygular denilen, e, heva ve heves denilen şeye aslında mutlak hakimiyetten bahsedilebiliyor Stoa'da da. Aurelius'ta da görebilirsiniz, Seneca'da da görebilirsiniz. Ya da belki Kinik felsefede de görebilirsiniz. E, Diyojen tarzı diyelim. Ve tabii Descartes'a da bir eleştiri olacak. Ve yani diyecek ki işte o e, Ruhun Tutkuları kitabında mesela E, epifiz e, bezi ya da diyet bezi denilen bir şey var. Tam böyle ekstra tıbbi şeklini bil, bilemesem de bunun e, zihnin ve ruhun hareketlerini kontrol ettiği bir bez olarak söylüyor. Yani daha çok bedensel bir yerde olduğunu söylüyor ve bu e, bez sayesinde ruh ve beden e, hareket ettirilebiliyor ve hareketleri değiştirilebiliyor gibi bir iddiası var. Bunu eleştirecek. Yani aslında Descartes'in orada demeye çalıştığı şeyi mesela irade kontrolü olarak söyleyecek Spinoza ve iradenin kontrol edilmesi diye bir şeyin e, zaten Spinoza felsefesi için çok büyük bir saçmalık olduğunu söyleyecek. Yani mutlak bir hakimiyetten mümkün değil bahsedemeyiz yani Spinoza'da. Ne iradeden bahsedebiliriz ne de tutkulardan, duygulardan bahsedebiliriz. Mutlak kontrol yoktur. Şimdi peki e, asıl meselemize gelecek olursak. Biz bu e, duygulardan nasıl e, arınabiliriz ya da Spinoza'nın dediği gibi nasıl kontrol altına alabiliriz, modere edebiliriz? Şimdi üçüncü önermede buna önemli bir e, şey söyleyecek. Diyecek ki yani bir duygu e, edilgin bir e, tutku, edilgin bir şeyse, pasyoysa onun hakkında e, açık ve seçik bir fikir e, elde ettiğimiz anda o pasyo olmaktan çıkar. Edilgin bir halden dışarı çıkar. Pasif halden çıkar. Çünkü e, daha öncesinde de söylemişti. Burada da söyleyecek tekrardan. Bu pasyo dediğimiz duygu aslında bulanık bir fikrin kendisiydi. Çünkü bizi bulanıklaştırıyordu. Zihnimiz bu duyguyla e, hemhal olduğu zaman e, tam olarak ne olduğunu bilemiyordu. Kendisinin de ne olduğunu bilemiyordu. Duygularının da ne olduğunu bilemiyordu. Yaptığı eylemlerin de ne olduğunu bilemiyordu. Çok basit olarak öfkeyi düşünelim. Öfke geldi mi yaptığımız eylemlerinde artık kendimizden çıkıyor. Bizi de başka e, belki istemediğimiz eylemleri yapmaya sebep oluyordu. Bunun gibi bir duyguyu düşünelim mesela. Bu duygunun bulanık bir fikir olduğunu söyleyecekti. Bulanık bir fikre yol açması. Yani öfkeli davranıyorsun ve e, belki yapmaman gereken bir şey yapıyorsun. Değil mi? Eğer biz mesela şu an e, bunun gibi öfkeyi böyle masaya yatırdığımızda etkin bir şekilde ne olduğunu, e, ne şekilde olduğunu ve ne zamanlar ortaya çıktığını bilebilirsek, yani açık seçik olarak bir fikir olarak bilebilirsek, bu arada öfkenin türlerini de bileceğiz yani. Yap, daha öncesinde yapmış olduğumuz tecrübelerden yola çıkarak e, da diyebiliriz. Bu e, bizde oluşturduğu, hafızanın içinde oluşturduğu fikirleri masaya yatıracağız. Yani öfkeyle ilgili diyelim.
Ve bunu da rasyonun içinde, rasyo olan akılla ayırt edeceğiz. Ve bu şekilde de zaten o duygunun edilginliğinden kurtulmuş olacağız. Çünkü artık bizi öfkeye itecek şeyden kaçmaya çalışacağız. Çünkü bize çok büyük bir zararı oluyor daha sonrasında sonuca geldiğimizde. Ve o, o zaman diyecek ki bu önermenin sonucu olarak işte bir de, duyguyu, afektusu ne kadar iyi tanırsak o kadar onun üzerinde bir güç sahibi oluruz. Hakimiyet kurarız. Yani potestas, yani e, bir şeyin üzerinde efendi oluruz. Ama bu efendiliği şöyle söylemek lazım. Burada mesela e, patitor dediği bir şey var. Bu patitorun, patiorun yani şöyle düşünülmesi lazım. E, patient gibi düşünmek lazım aslında. Patient kökünü de buradan e, kurabiliriz. Yani hasta, e, bir acıyı tahammül eden, e, pasif haldeki, edilgin haldeki bir e, bireyden bahsediyoruz mesela patior derken. Ve minus patior ya da minus patitur dediği gibi burada aslında daha az böyle daha az edilgin olmuş oluruz gibi bir şey söylüyor. Yani duygu gene mutlak bir şekilde hakimiyet yok. Hiçbir şekilde yok. Bunu e, artık anlamamış olmamız lazım. Yani biz duyguyu ne kadar iyi bilirsek, büyük çapta çok iyi bilirsek e, ona o kadar hakim oluyoruz. Ama nasıl bir hakimlik? Böyle çok minik, e, az bir şekilde edilgin bir birey olarak buna hakim olmuş oluyoruz aslında. Yani patior o yüzden burada önemli. Tam olarak bir hakimiyet yok. Yani tam bir potesta yok. Yani potestas diyelim. Hadi. Şimdi tabii bize de aslında e, bir noktada da başka bir önermede, yani dördüncü önerme diyelim. Şunu da diyecek. Bedenin afeksiyolanması, e, yani afeksiyo neydi? Bir dış etki diyebiliriz. Dış bir duygulanım, e, bir değişim de diyebiliriz. Biz bu değişimleri yaşadığımız zaman, etkilenimleri yaşadığımız zaman zaten duygular hakkında e, fikir sahibi olmaya başlıyoruz. Ki zaten bize fikir oluşturan şey bedenin ta kendisi olacaktı. Bunu da daha öncesinden biliyoruz. Bedenim olmazsa zaten fikirden bahsedemem yani. Nasıl bahsedeceğim? Çünkü duyguların e, kendisi bedenin içinde gizli. Onun sayesinde ulaşıyorum. Onun sayesinde etkilenime giriyorum, değişime uğruyorum vesaire vesaire. Ve bu bağlamda da e, açık seçik fikirlerin e, kendisi de o bedenin afeksiyolanmasında oluşuyor. Yani ben duyguları zaten e, o beden afeksiyolarının içinde buluyorum. Bedenin afeksiyolanması etkilenimleri içerisinde bulabiliyorum zaten. Etkin ve edilgin bir şekilde. Ve o yüzden de işte herkes için ortak olan e, şeyler apaçık gerçektire getirmeye çalışıyor aslında. Bu haliyle yani. Yani açık seçik bir fikir e, sahibi olamadığımız herhangi bir halden, duygudan vesaireden bahsedemeyiz de demeye çalışıyor. Yani aslında belki de e, buradan şeye de laf atıyor olabilir. Bir e, adam cinlenmiş. Tamam mı? E, ya da peygamber olmuş. Ya da dışarıdan birisi ona bir şey söylemiş. Başka bir alem denilen, bizim bildiğimiz bilincin dışındaki bir bilinçten e, bir fikir alan kişi ya mesela bir eleştiri gibi olabilir bu aslında. Spinoza'da buna yer yoktur mesela yani. Bu tamamen işte oradaki anlattığı gibi çok e, tezat bir durumdur. Bu açık seçik bir fikir değildir. Düpedüz bir e, bulanık fikirdir aslında. Bunun peşinden koşmayın da der mesela aslında. Yani buradan çıkartacak sonuca göre.